Efendim şu an görüş minimasından kaynaklı RNP uymadığı için pas geçen trafikler oldu. Bu sebeple yaklaşmanız iptal edildi ama şu an görüş 400 düzeltiyorum. 900 feet üzerine çıktığı için tekrardan RNP'ye devam edebileceğiz. Sırayla alacağım trafikleri.
Anlaşıldı. Antalya 1 Foxtrot Zulu.
Efendim 51 November Kilo Identify Expedite Reach 6.
Planınız nedir? Tekrar RNP mi deneyeceğiz yoksa bir pist değişikliği olacak?
Efendim ya şu anda inişe giden bütün trafikler pas geçti. Base 800 feet'te şu an tekrardan plan yapıp size haber verecek efendim.
Anlaşıldı, bekliyorum.
Rastgele var. İstanbul Antalya 1 Foxtrot Zulu efendim. Bir noktada moderate buzlanma var. Çok hızlı olacak.
Efendim çağrı adı ve noktayı tekrar edin.
Anatolia 1 Foxtrot Zulu.
Efendim o kitede buzlanma var, mutabık mıyız?
Evet, Antalya 1 Foxtrot Zulu tabii.
Foxtrot Zulu anlaşıldı efendim. Soldan 70 baş serbestsiniz.
Soldan 70 baş Antalya 1 Foxtrot Zulu.
Request for climb starting 2
Efendim pist yönü değişme gibi plan var mı?
Efendim şu an meteorolojiyle plan konuşuluyor. Bir değişiklik olduğu zaman bilgi vereceğim.
Antalya 1 Foxtrot Zulu.